Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors Version beş oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gelin oğlum.
Hacı buraya gelir misin? Arkadaşlar bu canavarın adı ne biliyor musunuz? Window. Pencere.
Pencere. Nasıl bir canavar bu ya? Aa.
Hadi şimdi speedrun yapacağız. Speedrun.
Speedrun. Vay arkadaş, vay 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 vay.
Speedrun. Game this it.
O halde geliyorum.
Game
Hazır mısın?
it this.
Hadi bakalım. Nereden giriyoruz?
Speedrun.
Hadi speedrun.
Speedrun'a girdik. Baba baba.
Durmadan koşacağız herhalde burada.
Hayır.
Ha, anahtar mı var?
Click to open the door. Geliyor.
Oy, Sik miydi o? Ne o?
Ne biliyor musun? Roş.
Ee, geçemedim ben.
Ne geliyor?
Allah, patates oldu.
Gene geldi. Hmm, bizi öldürdü.
Hay Allah.
Hadi speedrun.
Hadi speedrun'a devam.
Speedrun. Click. Click key. Click key.
Benim F P S mi düşüyor ya oyunda bir?
Key'e bastım.
Bir dakika, şu F P S'yi bir gösterebiliyor muyuz burada? Pardon. Hı. Ping mi var? F P S mi düşüyor anlamadım. Bunu açtık. Kapıyı geçtik. Taş oldu. Hayda, patates oldum yine.
Rush geliyor. Rush, rush. Rush kazandığı zaman hemen dolu.
Rush fenaymış gerçekten. Gerçekten. Fenalar fenalar. Ne yapacağız bilmiyoruz. Dur bakalım.
Sik gelecek.
Güzel dinleyeceğim. Ben hala F P S'yi nasıl göstereceğimizi bulamadım oyunda ya. F P S çok düşüyor gibi benim. Ben niye böyle hissediyorum? Neyse dur bakalım ileride. Yana yana ben yandım. Kapıyı açtık. Şimdi şuraya girdik. Ne yapacağız buradan peki çıkmak için? Kapıyı nasıl açacağız bu kapıyı? Aha, açtım valla.
Ee, hadi ilerleyelim bakalım. Güzel. Hop. Çocuk bizim için açıyor kapılar. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Sen ileridesin herhalde bayağıca.
Umbrush.
Buradan geçerse.
Umbrush. Hocam geliyor geliyor arkamdan sek.
Allah.
Arkadan sek geliyor. İşte bu sek.
Ay hızlandık.
İşte o sek geliyor. Yok koşuyor.
E nasıl geçiyoruz buradan? Nasıl eğileceğiz?
Hocam hemen de geliyor.
Buradan nasıl geçeceğiz? Nasıl eğileceğim ben? Aa, başaramadık abi. Çekmecelerde bir şey mi var?
Mm-mm.
Buradan bir şey mi alacağız?
Git git.
Yani ben buradayım da şey yapamadım. Şuradan eğilemedim ki.
Sen git. Ha, senin böyle benim böyle bir böyle bir karakter olması lazım. Benim gibi böyle.
Karakter. E ne var canım, ben aynı boyda değil miyiz ya? Benim boyumla niye dalga geçiyorsun? Şu geriden bir şey falan mı alacağım?
Sen büyüksün.
Tuş falan mı?
Sen büyüksün.
Aha, buraya geldim.
Senin karakterin büyük.
Korktum şu an.
Bak o ne?
Nasıl bir şey ya? Ben nerelere geldim anlamadım. Burada bir tuş var. Beni buraya attı abi yine. Abi problem zaten ben buradan geçemiyorum yani. Allah Allah. Çok ilginç ya. Ben anlamadım nasıl geçeceğiz burayı ya. Yani nasıl eğileceğim? Çok ilginç, saçma.
Sik gelecek. Sik.
Nasıl geçeceğim ki buradan? Geçemiyorum bir türlü. Gerçekten anlamadım.
Sik geliyor. Geliyor sik. Koş. Hmm. Hmm. Hocam geldim. Bak işte böyle olması gerek.
Hoş gel. Nasıl?
Böyle.
Gel bir geri bakayım.
Şöyle bak büyük.
Oğlum sen nasıl küçük oldun ki?
Böyle küçük yapması karakterine.
Nasıl yapacağım küçük?
Customize.
Ha?
Çıktığında oyundan bir tane customize diye bir şey var.
Customize yapıp küçük karakter mi yaratacağım?
Shop'a girip küçük ya karakter yap.
Abi olur mu öyle şey ya? Çok saçma ya.
Shop da var.
Vardır bir yöntemi ya. Çok saçma abi. Uzun boyluyuz diye.
Rush.
Sen öyle mi yaptın?
Rush.
Bence bana söylemediğiniz bir şey var abi sizin.
Hmm.
Bana ne söylemenizi bilmiyorum ama. Dur bakalım, geri döneyim. Allah, gelme abicim, gelme.
Rush.
Gelmesene. Gelme.
Ne? Nasıl yok ama?
Abi ne die to seek yani. Arkadaş oyunu saçma sapan yapmışsınız. Olmaz böyle bir şey ya. Boyumu kısaltma bir şey yok mu burada? Timothy'ye yardım et diyor. Edelim abi. I don't know room. Edelim var. Çok güzel.
Nasıl bir şey?
Burada kendimi küçültme var mı? Hı.
Kendi küçülme yok.
Ay canavarlar.
Orada canavarlar var.
Tiplere bak abi. Abi şimdi bana şeyin bir yöntemi yok mu? Lanky Box'a.
Rush.
Ee, burada kendimi küçültmenin bir yöntemi vardır bence ya.
Normal.
Karakteri baştan niye yaratayım abi ben?
Bak. Bak bu ne bak.
Seni secret hallway'e yollayacak. Evet, tamam.
Bak.
Şimdi evet.
Şey, bana bak şu bilmiyorum ama bak. Şu kare olanı normal. Bu da multiverte olanı değil.
Abi var ya, puzzle içinde puzzle yapıyorsunuz.
Ne?
Ne yapıyorsunuz ya?
Hoca bilgisayarıma bakar mısın?
What the Lanky Box. Evet, onu ben de gördüm demin ama
Monkey box.
ya neyse arkadaşlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet.
Bunu tam çözemedik. Ya Can'ın dediği gibi herhalde karakterimi biraz daha küçük yaratmam lazım ama çok saçma geldi bana. Neyse bakacağım, araştıracağım. Teşekkürler, görüşmek üzere.
Şöyle hepinize bay bay.